Hey.
Hey.
Düğünde buluşalım. Yüzünü göreceğim yerde.
Kaya.
Evet amca.
Canım Aru nerede? Ortalarda görünmüyor.
Ben hemen bulurum amca.
Buradayım abi.
Aru, canım.
Akşu?
Bana ayıracak vaktin varsa eğer eksik düğmeyi dikmeme yardım eder misin?
Elbette, hemen. Abi?
हो साथ में सबका होना, चहके कोना कोना, कि घर की मिट्टी में जैसे मिला खुशियों का सोना।
Beyaz atlı prens gibisin.
Abi gerçekten muhteşem görünüyorsun. Kalp uzmanı olarak kızları nereden vuracağını iyi biliyorsun. Bize de birilerini bırak ama.
Ben sadece bir kızın kalbini hedef alıyorum. O yüzden endişelenme.
Gel oğlum. Gidip başlığını getirelim.
Buna gerek var mı anne?
Ne? Başlıksız damat olur mu hiç? Gel.
Akşı otur. Bileziklerini takmamız gerekiyor. Hadi.
Anne.
Mancari, elini çabuk tutmaya bak. Daha düğme dikeceksin.
Tamam.
Biraz dikkat etseydin buna gerek bile kalmazdı. Hadi acele et. Annen sana kahvaltı hazırlıyor diye ondan yana taraf olma. Ekmeği getiren benim burada. Sen ne cüretle... Neden bunu anlamamakta ısrar ediyorsun? Akshara sana göre biri değil Abhimanyu. Geçmişte kraliyet üyeleri köylüleri piyon olarak kullanırdı. Bu bütün tarihi kayıtlarda var. Goenka ailesi de bizi piyon olarak kullanıyor. Ailenin her üyesini ele geçiriyorlar. Önce oğlum, sonra karım, sonra da bütün ailem. Ve bu sadece başlangıç. Çok yakın bir gelecekte asıl niyetlerinin ne olduğunu göreceksin.
Tamam, sen adeti yerine getir. Ben de gidip uygun bir düğme bulayım şimdi.
Bekle biraz. Anne, bu başlık geleneklere göre sarılacak, öyle değil mi? Öyleyse insanlara ve aile bağlarına değer vermeyen birinin bunu yapması doğru değil. Ben hayatımda yeni bir sayfa açmak üzereyim. O yüzden de buna değecek birinin bunu yapması çok daha iyi olur. Akşu'yu ve ona olan bağımı tüm kalbiyle kabul edecek birini. Gerçekten çok üzgünüm. Ama sen asla buna değer biri değilsin.
O halde kim yapacak bunu? Başlığı kim saracak?
Bu babanın hakkı Abhimanyu.
Hiçbir görevini yerine getirmemiş babanın mı? Benim hayatımın her aşamasında annem yanımda olmuştu. Bunu neden o yapsın? Bu hak aslında annemin olmalı.
Bu en sevdiğim şarkı. Herkes için söylemek istiyorum.
मुझे कैसे छुए कोई गम में है हर कदम।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.